Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben hoş geldim de onları bilmiyorum yani.
Alper abi hoş geldin.
Asıl, asıl sen hoş geldin
Hoş bulduk kardeşim.
Abi adamlar,
aramıza.
Hoş bulduk.
adamların aktif fikri üç puanla transferin ağababasını yapmışız, geri getirmişiz.
Vallahi billahi.
Hoş
Mesut
Estağfurullah.
geldin.
Özil. <laughs> Hoca hoş geldin.
Yoksa Mesut Özil gibi ben de boş mu çıkacağım?
Yok yok yok.
Aa, bir dakika.
Aa,
Sen zaten doğrudun yani.
Skandal.
Senin olduğunu biliyoruz yani.
aa.
<laughs> Ama
Skandal.
Bilmeyenler de öğrenir yani.
Mesut'a göre bir sistem yok. O yüzden. Şu an etkisiz.
Sen her yerde oynarsın.
Hakikaten öyle mi?
Abi burada sana göre bir sistem var mı?
Vallahi bilmiyorum da gerçekten Mesut'u alıyorsan ona göre bir sistem oluşturacaksın.
Doğru abi, haklısın.
Yoksa
Peki.
Haklısın maalesef.
Fenerbahçeliler üzgün ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi. Sevineceğimiz günler yakındır.
Fenerbahçe'ye geliyorum. Yani geçeceğim.
Yakın yakın geliyor.
Önce Galatasaray'la başlayayım.
Tamam sen de.
Önce lider yani değil mi sen yani?
Ö- önce liderle başlayalım.
Önce lider. Ha, bunu duyalım yani biraz.
Buyur Tolga abi.
Vallahi biz e, yendik ve mutluyuz. E, sürprizler var aslında kadroda. Mesela Taylan yoktu. Biz şaşırdık ama ben bunu şey, şuna bağlıyorum. Biz bu sene evimizde Alanya'ya yenildik. E, kupada elendik. Büyük bir e, sürpriz. Yani hoca taktiği, oyun planını her şeyi değiştirmiş, çıkmış. E, ve hakeme rağmen yendik diyelim biz. Yani bazen diyorlar ya hakemler Galatasaraylı vesaire vesaire. Biz bu maçta hakeme rağmen yendik. Çünkü normal bir hakem olsa ilk yarı on kişi rakip kalır ve maç iki sıfır olurdu.
Hakeme rağmen
Ee, buna rağmen bir sıfır yendik. Çok mu iyi oynadık? Hayır, iyi oynamadık ama üç puan önemli mi? Önemli. O yüzden biz hala lideriz. Ee, başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Peki Erol Hoca'yı eleştirdiğin gibi Fatih Hoca'yı da eleştirmek ister misin? Hani aynı oyun üzerinden.
Eğer işte onu ben baştan söyledim ya, biz ilk yarı evimizde yenildik. Atak oynadık, yenildik.
Hı.
Kupada elendik. E şimdi baktık ki böyle olmuyorsa bizim hocamız tak, rakibe göre oynayabiliyor. Yani Erol Hoca böyle değil. Erol Hoca gücü yok diye oynayamıyor. Yani o farklı bir şey. Aynı şey değil.
Ama büyük takımın yani ne bileyim geriye çekilerek oynamasını doğru buluyor musun?
Bak ben senin olsam aynı cümle içerisinde kullanmam yani. Erol Hoca, Fatih Terim orada bile olmam.
Hayır, Fenerbahçe ile Galatasaray aynı cümle içerisinde kullanıyor.
Öyle olur. Ona rağmen o.
Peki ikinci yarıda yüzde yetmiş yediye yüzde yirmi üçlük bir istatistik vardı Alanya'nın topla oynaması.
O açıdan soruyorum.
Bununla ilgili görüşün ne Tolga abi?
Maç bitti. Onlar hala toplu oynuyorlarmış ya. Sıkı oynasınlar. Sıkıntı yok.
Yok hani Fenerbahçe maçında farklı bir yorum yapmıştın da taraf
Bunun sebebi işte, bunun sebebi şu. Yani biz gücümüz, tabii bizim gücümüz vardı.
sorarlar bunu yani.
Denedik. Olmadı. Biz plan değiştirdik.
çok da iyi bir takım kurmuşlar. Ama e, bazı şeyleri geliştirmeleri lazım. Kapalı savunmalara karşı, katısı kapalı, kapalı savunmalara karşı.
Ben şeyi merak ediyorum. Çağdaş Hoca maç sonu açıklama yaptı mı? Hani Fatih Terim'e yakışmıyor kapanmak falan gibi.
Abi yok. Ben e, yayın, yayıncı kuruluşta ilk röportaja baktım. Kendisi gelmedi.
Hani Fenerbahçe'ye yenildiği zaman böyle konuşmadı mı? Hani büyük takım bize karşı nasıl kapanır falan diye.
Abi bilmiyorum, son basın toplantısına kendisi katıldı mı? İlk basın toplantısına sağ önüne kendisi gelmedi. Yardımcısını gönderdi zaten.
Yani iki takıma da aynı şekilde yenildi. Sonuçta topa çok hakim olarak, rakibin üzerine giderek, oyunu karşı yarı sahaya yıkarak.
E, tabii ki şimdi Fatih Terim Erol Hoca'ya göre çok tecrübeli. E, maçı alması için gereken hamleleri yaptı ama normalde adil olursak, büyük takım açısından bakarsak iki takımın da Alanya karşısında oynadığı futbol e, izleyenleri mutlu etmez. Hani bir taraftar olarak, yani aklı selim bir taraftarı, bir Galatasaraylı'yı, bir Fenerbahçeli'yi e, top rakipteyken rakibi izlemek mutlu etmez diye düşünüyorum.
Ben tabii ki ya işte ben de istedim ki böyle haldır haldır sağdan soldan her yerden delelim ama işte bunu denemiştik biz iki maç boyunca beceremedik. Demek ki hoca dedi ki ben yine yapsam olmayacak.
Peki Taylan'ı oynatmaması
Ama futboldan futboldan keyif almadım tabii ki yani.
yok, tamam, onu an, anda hemfikiriz de Taylan'ı oynatmamasındaki bir amaç nedir sence?
Bu ikinci defa oynatmıyor. Yani ee, sakatlık diyorlar ama sakatlığı yok.
Hmm.
Sakatlanmasın diyorlar ama o zaman diğerleri mi sakatlansın yani? Şimdi o sakatlanmasın diye oynatmadı diyorlar da o diğerleri mi sakatlansın yani?
Yani yerine oynattığı Etebo pek onun görevini yapabilecek bir oyuncu değil.
Tuhaf geldi.
Çünkü e, box to box dediğimiz iki bölge arasında git geli Türkiye'de en iyi oynayan iki oyuncu var. Bir tanesi Ozan, bir tanesi Taylan. Türk olarak, yerli olarak. Taylan'ı kesip de Etebo'yu oynatmak, Etebo on beş yirmi metrelik bir driblingçi bir adam. Çok fazla bir devamlılığı yok.
Ya başka bir şey var daha bilmiyoruz. Çıkabilir kokusu.
Yalnız Gedson Fernandes'i çok beğendim. Gerçekten yani Gustavo kadar etkisi olabilir bence Galatasaray'da.
Yok. Hiç hiç katılmıyorum. Ben izledim ve çok pas hatası yaptı.
Ben dinamikliği açısından çok beğendim.
Ee, Gustavo ile kıyaslamana ayrıca şaşırıyorum zaten.
Şimdi Gustavo'nun tek artısı daha kıvrak. Ama o kadar bir şey verir mi? Bir üç beş maç daha bakmak lazım.
Bence daha çok yeni yani karar vermek için ama ben klas olarak, kumaş olarak bahsetmek istedim.
Çok yeni, çok yeni. E tabi şimdi kumaşı çok iyi ama ne verir? Biraz zaman lazım. Ama o, o
Çünkü tanı, takıma bir dinamizm, dinamizm getirmiş. Yani Etebo ile o dinamizmi alamıyorsun.
e değil tabi onun performansı sınırlı.
Ayrıca Muslera'nın da yani yükselen grafiği var. O ayağıyla çıkardığı topu Türkiye'de hiçbir kaleci hemen hemen çıkartamaz.
Yer tutması
Aklıma şey geldi. Taffarel'in kurtarışı vardı.
Evet, her evet.
UEFA finalinde aynı kurtarışı yaptı. Doğru hatırlıyorsam yedi maç oldu Muslera geleli. Kurtarış sayısı galiba yirmiymiş. Yani net kurtarıştan bahsediyorum. Öyle ufak kurtarışları söylemiyorum.
Evet.
Büyük bir fark ya. Hakikaten büyük, büyük bir fark yani.
Ya damga vuruyor yani, onu kabul etmek lazım. Bir de Luyindama'nın gerçekten e, cansipare savaşmasını da gördük.
Ya bence bence en iyi defans Galatasaray.
O da Galatasaray savunması açısından bir avantaj.
Yani iki olarak konuşuyorum. Yani Marka Luyindama. Bence daha iyisi yok.
Ya ben Marco'yu fazla tutmuyorum ama Luyindama,
Tek bakarsak tek tek konuşabiliyoruz. Mesela Vida çok iyi eyvallah ama yanındaki adamlar iki bakınca eksik.
Marco biraz dağınık ve çok fazla faul oynuyor. Yani çok fazla frikik vermeye, duran top vermeye müsait bir oyuncu. Ama tabii topu oyuna iyi soktuğu için
Biraz da biraz da kırmızı karta yatkın. Yani bu sene iki üç tane kırmızı kartı var yani verilmedi.
kartlı yani.
Bak etraflar geliyor bak görüyorsun.
yani yani o o
Ama liderken geliyor. O büyük takım.
Oğlum hep lideriz zaten oğlum.
O büyük takım.
Hep lideriz zaten.
o büyük takım statüsünden yırtıyor sadece.
Peki o zaman geçiyorum.
O zaman Serdar niye yırtıyor? Neyse.
Efendim?
Serdar eli değdi.
Sen
Fenerbahçe'ye geçelim mi?
geçelim kardeşim.
Murat'a direkt Murat'a bağladım.
Pek geçmek istiyorlar da. Ya ben burada bir şey demek istiyorum. Ee, Göztepe bizim hangi şehrimize bağlıydı?
İzmir.
İzmir. İzmir'in nesi meşhur?
Ya dedim, dedim ben boş gelmeyeyim ya.
<laughs>
Yani boyozu meşhur değil mi İzmir'in?
Afiyet olsun abi, sen açsın.
Hep beraber, hep beraber. Bu deminki şakaydı. Ben bunu senin için getirmiştim.
Abi sağ ol, diyetteyim.
Mutlaka boyoz yenir ya. O bahane yok. Hocam sen de İzmir boyozu.
Diyetteyim abi, sağ olasın.
Ee,
Bence kardeşim başlasın.
tamam.
Ben öncelikle maça başlamadan önce e, pazar sabahı, maç sabahı çok değerli bir büyüğümüzü Adnan abiyi kaybettik. Adnan abinin nezdinde bütün kaybettiğimiz tribün büyüklerimize, kardeşlerimize, herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, ben bu şekilde gireyim. Sergen Beşiktaş'ta yok bu hafta. Benim birazcık daha fazla konuşurum. Sözü büyüklere bırakayım, finali ben yapayım.
Peki hocam sen başla sen.
Evet, Fenerbahçe devre arasında büyük transferler yaptı. Mesut'u aldı, İrfan'ı aldı. Henüz İrfan'ı oynatamadı. E, Mesut da takıma e, yeni yeni e, alışıyor ama tabii Mesut da aynı kondisyonu, aynı nefesi Arsenal'de veya Real Madrid'de ortaya koyduğu futbolu göstermesini beklemek hemen biraz imkansız. Yani Fenerbahçe'de eğer Mesut'u alıyorsan Mesut'un önünü, arkasını, sağını, solunu süsleyeceksin. Yani Mesut'a göre bir futbol oynayacaksın. Ama Fenerbahçe taraftarının beklentisi şu. Sanki Messi geldi, Altay'dan topu alacak, herkesi geçecek, gol atacakmış gibi Fenerbahçelilerin yüzde yetmişinde böyle bir intiba var. Ama Mesut böyle bir adam değil. Mesut iyi işleyen bir sistemde orkestra şefi olabilir. Onun için herkesi yönlendirmesi beklenir. Mesut Özil böyle bir oyuncu. E, maçın genelinde bakarsak Ünal Karaman'ın gayet güzel bir taktiği vardı. Fazla çıkmadan kontralarla sonuca gitti. Halil'i kullandı. Savunmanın ortasında Atınç, Alparslan'dı sanırım diğer stoper.
Ama Atın süper.
Havadan geçit vermediler.
Atın süper evet.
bir doksan altı boyu var ve Fenerbahçe hala Vedat Muriç varmış gibi orta yaptırdı ceza sahası içerisine. E, oyuncu değişikliklere bakarsak Pelkas'ın ve Gökhan Gönül'ün gireceğini veya girmesi gerektiğini ben de söyledim. Ama çıkan oyuncu Thiam olunca taraftar biraz garipsedi. Hani senin ikili forvet, üçlü forvet hatta yapman gereken dakikalarda sen tutuyorsun, e, tek forvetini de dışarı çıkartıyorsun. Zaten Cisse ile nasıl bir bağları var bilemiyorum. Her maç Cisse giriyor ve hiçbir şey yapmıyor. E, Kemal Ademi'yi gönderdin. Elinde bir Samat da var golcü olarak. Onu da kullanamıyorsun. E, Fenerbahçe'nin tabii Gustavo'nun olmaması, Pelkas'ın kendini bulamaması, Gökhan Gönül'ün sakatlığı, bunlar futbolu etkiliyor tabii ki ama Fenerbahçe'nin hocasının bir şeyler yapması lazım. Yani çok malzeme varken herkes hocalık yapabilir.
Artık yapar mı?
Ama ama artık eski malzemeyle, yani e, düşük malzemeyle, düşük kalite malzemeyle ne kadar yapabilirsin, nereye götürebilirsin? Bu senin hocalığını ortaya çıkartır. Yani Erol Bulut bu konuda sınıfta kaldı diye ben düşünüyorum.
Sence şu an malzeme kötü mü?
Ee, ilk on birin dışında yedekler oynadığı zaman Gustavo'suz, Pelkas'sız malzeme birinciye göre bir kalite daha düşük.
Düşük kalite deyince ben
Çünkü bunu sen Sosa'yla yapamadın. Mert Hakan'ı sekiz numara altı numara pozisyonunda kullandın, yapamadın.
E, santraforun, yedek santraforun Cisse olması seni bozdu. Takımda bir uyum yok. Bir de Erol Bulut'un e, sadece bir planı var. O da sıfır sıfır planı. Yani sıfır sıfır çok güzel oynuyor takım. Golü yiyor, bir sıfırdan sonra ne yapacağını bilmiyor. Sezon başında sadece Caner'in üzerine oynanıyordu oyun. Caner orta yapacak.
O, onu orta yapıyor diye yani o.
İkinci B planı Pelkas'ın e, şahsi becerisi. Şimdi Mesut'un şahsi becerisine dönme eğilimi görüyorum Fenerbahçe'de. Bu tehlikeli. Çünkü Mesut o güçte ve kondisyonda değil.
Düşünce çok yanlış.
Yani bilmiyorum Erol Hoca'ya daha ne kadar daha tahammül edilecek ama hocanın takım üzerinde bir hakimiyet kuramadığı gerçek.
Çok böyle dayandılar bence. Hakikaten büyük bir sabır yani bu. Valla saha içine ben girmek istemiyorum Fenerbahçe'de çünkü çok şey var da ben söylemesem daha iyi olur. Ben farklı şeylerden bahsedeyim. Ee, dakika elli altı idi. Ee, maç bir sıfır mağlup Fenerbahçe. Thiam'ı çıkarttı hoca. Ee, Thiam çıkarken böyle bir yaptı yani hoca. Yani ya yapacağın değişikliğin dedi kibarca. Bu bence büyük bir e, kayıp. Dakika seksen altıydı galiba. Caner çıkıyordu. Caner çıkarken de hoca küfür ettiğini ben duydum. El kol da yaptı. Yani bir futbolcu hocasına hakareti el kolu e, yani sorunun daha büyük olduğunu gösteriyor. Mesut'a katılıyorum ama e, farklı bir konu daha var. Maç içinde bir on beş defa duran top oldu. Serbest vuruş, yan top, korner. Yani şimdi Sosa bence koşan bir adam değil. E, Mesut da değil. E, Caner yerindeyse, oradaysa koşuyor. Ama duran top olunca herkes koştu. Caner'i koştu, Sosa'sı koştu, Valencia koştu.
Valencia koç.
Şimdi Mesut da oraya geliyor doğal olarak. Abi Mesut kaç defa kullandı serbest vuruş? Yani en fazla iki defadır. Ben olsam oraya gitmem abi. Mesut varken ben kullanmam duran, duran topu. Yani burada hocanın kabahati yok abi. Bence takım içinde Mesut şu an tutulmuyor. Bence sevilmiyor takım içinde. Yani kabul edilseydi eğer Mesut ona bırakırlardı bütün duran topları. Yani rakip yaratadan bahsediyorum. Bunu görmüyorum. Ee, Mesut bence şu an bir yani dışlanı demek belki biraz ağır olur ama kabul edilmedi bence bir gerçek.
Bence hocanın eksikliği. Yani duran topları
Ya hoca, hocayı,
Ben de aynı görüş.
belirlememek, kimin sağdan
hocayı,
Ben de aynı görüşteyim.
vuracağını, kimin soldan vuracağını söylememiş mi acaba?
hocayı, hocayı, hocayı bana şu an sallayan var mı?
Bu bir eksiklik. Bir amatör kümede de hocalık yaptım. Sen de futbol oynadın. Yani sahaya çıkarken kimin penaltı atacağı, kimin frikik vuracağı bellidir.
Belli değilse bile, belli değilse bile oraya gitmem abi Mesut varsa. Ben takımda olsam, eğer hocam bana bunu söylemediyse bile ben oraya gitmem. Mesut var derim.
Belki hoca söyledi. dört beş kişi gidin şaşırtın. Aykut Kocaman gibi.
O bence,
Korneri üç kişi de atıyor ya.
Evet abi.
bence hocayı şu an sallayan da yok.
Ha takmıyorlar diyorsun.
Ben takmıyor, taksam yaparlar mı? Caner küfür etti. Thiam böyle yaptı. Ben daha fazla şey yapmayayım. E, topu demedim kardeşime. Onun biraz uzun.
Şimdi öncelikle rakip takımdan başlayalım. Rakip takımın e, Ünal Karaman'ın ilk maçı Galatasaray maçıydı. Burada bir şey söyledim. Fizik olarak çok daha üstün e, bir görüntü çizecekler. Daha ilk maçtı. Bu büyük bir göstergeydi. Savunmanın ortasına iki tane kalıplı adamı yerleştirmiş. Ve bir hafta önceki Karagümrük maçını deliler gibi iyi bir şekilde çalışıp takımına oynatmış. Burada ne var? Karagümrük maçında etkili oynadığımız dakikalarda Mesut ve Sosa ile topu ileride önde tuttuk ve hızlı kanat oyuncularımızı kullandık. Burada Göztepe ikişerli ve üçerli oyuncu baskılarıyla bu oyuncuları baskı altına aldı ve bitirdi. Bu andan itibaren oyun planımız olsaydı eğer veya orada hoca maçtan önce kestiği yargıyı sahaya kesebilseydi bir oyun planı çıkartırdı. Oyun planı konusunda ve Erol Bulut konusunda artık ben de, herkes beni bilir, beni yakından tanıyan Fenerbahçe teknik direktörlerine, Fenerbahçe başkanına, hatta Fenerbahçe malzemecisine, orada kim varsa sonuna kadar saygı duyarım. Erol Hoca'ya saygım bakidir ama olmadı yer diyorum ben. Başka bir şey değil. Yani bir plan olmadı. Ee, takımında, takımda
Sen olsan gönderir misin şu anda? Sen olsan şu an gönderir misin?
şu anda göndermem ben.
Haftaya, haftaya derbi var. Tamam.
Ben bu, bu maçta göndermem. Yani bu hafta haftaya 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 ben Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın yerinde olsam iki senedir burada bas bas bağırıyorum.
Haftaya kaybettin gönderir misin? Mesela yani kaybettin gönderir misin?
Sana tek bir soru soruyorum. Herhangi bir, bir Fenerbahçe, çok özür diliyorum yöneticilerden. Kimse izlemez gerçi ama hani olur kulaklarına gider falan. Herhangi bir, bir Fenerbahçe yöneticisi yanından geçse tanır mısın abi? Bir ağırlıkları var mı?
Çok çoğunu tanımam.
Ali Koç haricinde
Ali Koç haricinde hiçbirini tanımayız.
Çoğunu tanımam.
biraz Kemal Bey belki tanırız.
Bizim e, bizim yönetim kurulumuz, ben geçen seneden beri söylüyorum. Bakın karizmatik insanlardan kurulu değil. Bizim yönetim kurulumuz karizmatik insanlardan kurulu olsaydı o gün e, ilk röportaj tamam Bey Spor'a bir tepki olacak. Burada ben pek çok kez tepki verdim. Ama bu tepkiyi artık teknik direktör vermeyecek. Bizde yaşanmışlıklar var. Bakın üç Temmuz olayından sonra Aykut Kocaman kalktı, takımı sırtladı, sahaya kendini veremedi. Başkanlık seçiminde yine Aykut Kocaman kulübe büyük ihtimalle başkan ve yöneticilerimiz uğramadı. Çünkü öyle bir seçim yaşadık ki bir ilçe seçimi gibiydi. Aykut Kocaman kendini sahaya veremedi. Bütün olanlar ortada. Bunu yaşamışken sen teknik direktörüne bunu yaşatmayacaksın. Dur Erol Hoca, ben maçtan sonra kendim konuşurum diyeceksin. Bunu en azından yine Erol Hoca yapmayacak. Sevgili Volkan Ballı çıkıp yapacak.
Evet, geçiyorum Trabzonspor'a.
Trabzonspor maçı için, yani Başakşehir'le oynanan maç için e, öyle çok zevkli bir maç diyemeyiz. Ama burada Trabzonspor'un bir ayıbı yok. Çünkü eksiği çoktu. Maalesef e, sezon başından beri konuştuğum hani bu lig anormal bir lig, hastalıklardan ve sakatlıklardan dolayı bu sezonla ilgili maalesef e, bu özürü, sahadaki kötü futbolun özürünü bizden Başakşehir dilemeli. Çünkü çok da kaliteli bir kadro. İlk on beş dakikada vasat oyunda e, topa hakim olan taraf Başakşehir'di ama sonrasında iş bitti. E, oyun bloklarına bakarak konuşursak Trabzonspor'da e, en zayıf nokta eksikler de dahil orta alandı. Eksiklerini net olarak maç başından sonuna kadar hissetti Trabzonspor. Vak-, e, Nwakaeme'nin olmayışı topu önde tutmamalarının en büyük nedeniydi. Başakşehir için kriz haftaları başlıyor. Bundan sonra artık zaten e, dört takımın düştüğü ligde bu hafta son düdük çalmış olsaydı geçen senenin şampiyonu küme düşmüş olacaktı. Büyük bir kriz var ama Trabzonspor gitgide özgüveni kazandığı o yarım yarım puanlarla alıyor.
Valla Trabzon'un kazanma alışkanlığı var ve kazanıyorlar. Ee,
Şimdi Başakşehir Trabzon maçını Sergen'le biraz izledik. Ee, maçın ortasında çevirdik maçı, dizi izledik. İkinci yarı
İyi yapmışsınız
aynı
yetmişinci
abi.
böyle.
yetmişinci dakikalarda falan açtık. Sonra Trabzon'un golü mü geldi? Yusuf Sarı sanırım. O mu atmıştı?
Ama ne gol attı be.
Güzel gol attı. Yani o kadar iki sıkıcı antrenör, o kadar iki sıkıcı takım. Yani bilmiyorum. Başka bir şey söyle, söylemek yani ne bileyim içimden gelmiyor.
Trabzon hala sana sıkıcı geliyor mu?
Evet.
Yani son iki üç haftanın biraz.
Yani kapanalım edelim, Giannini alsın, işte Nwakaeme iki kişiyi gitsin. Yani bunlar şahsi becerilere dayalı defans takımları. Aykut Kocaman'dan zaten bahsetmiyorum.
Hoş geldin abi. <laughs> Aykut Hoca da büyük ihtimalle hoş geldin Alper demiştir.
Ama onu hala ama onu hala arıyorsunuz değil mi? Yani şu an en azından. Yani şu an.
Ben ayrılmış hiçbir hocayı aramıyorum.
Telefonum yok.
Telefonu yok.
<laughs>
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz
Biz teşekkür ederiz.
Hoca hoş geldin tekrardan.
Sergen.
Hoş geldin Alper abi.
Ne demek? Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Artık, artık ikiye tekim artık. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.